Haberin kalbinin çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişme ile tekrar sizlerleyiz. Milli Savunma Bakanlığı kaynaklarından önemli bir açıklama geldi. Ruslar Türkiye'yi resmen terk etti. Tahıl koridoru görüşmelerine ilişkin son durumu paylaşan M S B yetkilileri, Rus heyetinin İstanbul'daki Müşterek Koordinasyon Merkezi'nden ayrıldığını duyurdu. Toplantıda birçok konuda detaylı bilgiler verilirken, M K fabrikasındaki patlama, Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'deki birliklerini takviye ettiği iddiası ve tahıl koridorundaki gelişmeler de ele alındı. M S B kaynakları, M K H'teki yangın ve patlama olayının sebebinin araştırıldığını, konuyla ilgili idari ve adli sürecin devam ettiğini belirtti. Ayrıca, hayatını kaybedenlere rahmet ve yaralılara şifa dileklerini yineledi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'deki birliklerini takviye ettiği yönündeki iddiaların doğruluğuna dair M S B yetkilileri, konunun yakından takip edildiğini ve şu ana kadar böyle bir tespitin bulunmadığını vurguladı. Rusya tarafından durdurulan Tahıl Koridoru'nun yeniden açılması konusu da önemliydi. Kaynaklar, anlaşmanın mevcut durumuyla dörtlü bir şekilde devam etmesinden yana olduklarını ve bu yönde çabalarının devam ettiğini ifade etti. İstanbul'daki Müşterek Koordinasyon Merkezi'nin operasyonel olarak faaliyet göstermeye devam edeceğini belirtti. Tahıl koridoru ile ilgili alternatif bir çözümün olup olmadığına dair sorulara karşılık, M S B kaynakları Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ifadesine atıfta bulunarak, çok faydalı olduğu dünya tarafından belirtilen bu girişimin devamından yana olduklarını ve çalışmaların tüm taraflar nezdinde sürdüğünü dile getirdi. Ayrıca, İstanbul'daki Müşterek Koordinasyon Merkezi'ndeki Rus personelin ayrıldığı belirtildi. Bu konuda herhangi bir alternatif durum olup olmadığına dair sorulara da yanıt veren kaynaklar, Rus personelinin merkezden ayrıldığını teyit etti. M S B ayrıca, terör örgütlerine karşı sürdürülen kararlı mücadeleye de değindi. P K K, K C K P Y D, Y P G, FETÖ ve DAEŞ başta olmak üzere her türlü tehdide karşı operasyonların devam ettiğini belirtti. Irak ve Suriye'deki terör örgütlerine yönelik gerçekleştirilen başarılı operasyonlar sayesinde teröristlerin etkisiz hale getirildiği ve büyük miktarda silah ve mühimmatın ele geçirildiği ifade edildi. Son olarak, yasa dışı yollarla ülkeye geçmeye çalışan şüphelilerin yakalanması konusunda da bilgi verildi. Hudutlarda önleyici önlemlerin sıkı bir şekilde sürdüğü ve terörle mücadelede kararlılıkla ilerlendiği vurgulandı.